Selam arkadaşlar, benim adım Onur. Bugün GTA 5'te nerelerde modifiyeli araç bulabileceğinizi göstereceğim. Evet, başladık. Şimdi işaretleyelim. Gördüğünüz, tanıdığınız yerler arkadaşlar. İlk önce şuraya gidelim. Arkadaşlar bu arada GTA 5 şu an hileli. O yüzden şaşırmayın. Bu arabayı eskiydi arkadaşlar, çarpık çırpıktı bulduğumda. Polisler kaçırdı arkadaşlar. Ben de vurdum arabadaki kişiyi. Sonra modifiye ettim. Siz hileli oynuyorsanız tavsiye etmem. Hilesiz oynayan arkadaşlar. Ben video çekiyorum diye abime yaptırdım. Okuldaydım ben. Arkadaşlar bu arada görevleri mükemmel. Para veriyor, silahlar veriyor. GTA 5 yoksa sizde indirmenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar burada modifiyeli araç yoksa başka yere gideceğiz. Her gittiğim yerlerde bazen olmuyor, bazen oluyor. Yani evinize götürüp alabilirsiniz onu. Gördüğünüz gibi burada yok. O yüzden biz buraya geçtik ya. Buraya gidelim şimdi. Kapat. Tövbe tövbe, küfür ettirecekler ya. Neredeydi ya helikopter? Zırhlı aracı alacağım ben ya. Ya da arkadaşlar durun. Zentorno'yu alacağım ya. Diyemedim de heyecandan. Arkadaşlar aracı göstereceğim. Sonra da bir tur atacağız. Videonun sonunu getireceğim.
Arkadaşlar Zentorno arada bir böyle uzun yollarda sahil kenarlarına çıkıyor. Ama yani nasıl diyeyim size? Şurayı kapatayım. Öyle bir üst model arabalarla gezin şöyle. Ama şunlarla gezmeyin arkadaşlar. Öyle çürük arabalar falan çıkıyor karşınıza.
My car, asshole.
Arkadaşlar bazen eski model modifiyeli araçlar da çıkıyor. Bazen bir üst model arabalar da çıkıyor. Güzel arabalar var yani. Ah be, çarptık. Bu ne oluyor ya bugün? Bilgisayar bir kafayı yedi. Geldik arkadaşlar. Daha demin dediğim gibi arkadaşlar, bunu ben buraya koymadım. Gördüğünüz üzere modifiyeli çıktı. Yakın bir yer varsa yine gidebiliriz. Bakalım daha nerede var. Bakayım nerede ya şey. Oradan bakalım. Bir orada var. Ha, bir de burada. Bir burada. Bir de orada. Şuraya gidelim. Bir de şuraya bakalım arkadaşlar. Videonu sonlandıralım sonra. Ya da gerek kalmaz arkadaşlar. Zaten siz gidip bakarsınız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.